Getirdin değil mi?
Getirdim getirdim. İstediğiniz hoverboard yani uçan kaykayların hepsini buraya getirdim. Kocaman kamyon.
İyi bari.
Fakir.
Ne oldu oğlum?
Ne yapacaksın bu kadar uçan kaykay oğlum?
Enes, bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Minecraft başkanlık seçimleri yok mu?
Var ama bu uçan kaykayların ne alakası var?
Çok alakası var çünkü bu uçan kaykayları bizim köylülerin gözü boyamak için, onlardan oy almak için dağıtacağım.
Bu kadar parayı nereden buldun diyeceğim de dün bir sürü villa sattık, oradan kazandın herhalde.
Aynen dostum, oradan bir sürü para kazandım. Bu küçük bir kısmını harcadım. Oğlum eğer başkan olursam bunun on katı parasını kazanacağım. O yüzden başkan olmam gerekiyor. Bir iki tane numara yaptım ama onu sen de bilmiyorsun. Herkes görünce çok şaşıracak. Hadi bakalım, ben hemen üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam hadi hızlı ol hızlı ol. Kalabalık olmaya başladı. Hatta Trump köylüleri etkilemeye başladı bile.
Yetiştim yetiştim. Nasılım?
Cillop gibisin kardeşim.
Hadi o zaman yürü yürü yürü. Aa, Dipper değil mi o ya? Ana Dipper.
Fakir, ne yapacaksın bugün? Aa, başkan adayı mısın sen şimdi?
Evet, başkan adayım. Yakında da başkan olacağım inşallah.
Aa, şey ben de uyarmaya gelmiştim.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Bir elimden kaçtı. Buralarda olabilir. O yüzden buraya geldim.
Aa tamam tamam. Rakibin geldi. Şimdi vaatlerimize başlayalım örümcek ailesi.
Evet Minecraft halkı, bugün başkanlık seçimlerinde iki tane adayımız var. Fakir Başkan ve burada ise Trump Başkan. Sizlerin oyları yeni başkanımız belirleyecek ama ondan önce başkanlarımızın vaatlerini dinleyelim.
Aha, geldik. Hadi bakalım Trump Başkan seçilirse eğer bu köyü tekrardan ele geçirebilirim. Hadi bakalım.
Vaatleri dinledikten sonra oylarınızı oy kutularının içine atın ve oy sayımı için bekleyin. Telefonları ve tabletleri başındaki değerli izleyicilerimiz oylarını şu an kullanacak. Fakire oy vermek istiyorsanız şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlarda beş tuşuna basın. Trump'ı destekliyorsanız şu an yorumlara altı yazın. Şimdi vaatleri dinlemek için Trump sizi mikrofona alalım.
Sevgili halkım, baştan da dediğim gibi buraya bir tane Luna Park. İçinde atlı karınca olan, dönme dolabı olan büyük bir Luna Park. Ücretsiz girişli, büyük bir alışveriş merkezi ve ücretsiz dondurma dağıtan dükkanlar.
Trump'a öyle söylemekle olmuyor. Göstermeniz gerekiyor. Sevgili köy halkım, bana oy atarsanız sizi çok eğlenceli bir köyle karşılayacağım. Hatta ilk eğlence olarak sizlere uçan kaykay dağıtacağım. Enes Bey, dağıtır mısınız? Evet, burada gördüğünüz gibi kaykaylarınız hazır. Herkes bir kaykay alsın ve uçmaya başlasın. Uçmak çok kolay. Sadece hareket etmeniz yeterlidir gördüğünüz gibi köy halkım. Hadi bakalım bir uçun.
İndireyim ben de aşağıya. Hadi bakalım, hadi bakalım, uçun uçun uçun.
Süper kaykay.
Bayılırım.
Çok iyi. Bakar mısınız şunlara?
Yaşa başkanım yaşa. Uçan kaykay mı?
Bu ne be? Süper kaykay. Süper hızlı gidiyorum. Oha, çok iyi.
Süper kaykay. Hadi bakalım, hadi uçun uçun uçun. Gördün mü? Böyle etkilenir işte köylü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu köylüleri çoğu bana verir ki ben de başkan olabilirim. Arkadaşlar siz de oy atmayı unutmayın. Hadi hop yerinize geçin hadi. İkinci sürprizime gelmek ister misiniz?
İsteriz.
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 O halde bombayı patlatıyorum.
Allah bomba kaçın.
Bomba mı?
Bombadan ben pek korkarım. Kaçın.
E, durun durun durun. Durun. Şöyle göstereceğim. Sürpriz anlamında bomba. Bakın şuraya, döndürün kafanızı. Artık köyde evi olmayan kalmayacak çünkü sizlere ücretsiz ev dağıtacağım. Böyle sihirli bir şekilde yerin altından herkese istediği tarzda evler verilecek ve bu evlerde istediğiniz gibi ücretsiz şekilde oturacaksınız. Önemli olan tek şey oylarınızı atmanız yeterlidir. Benim kutum burası.
Helal olsun be. Mükemmel işler yapıyor. Şu Trump mudur, Türk mudur, havuç mudur neyse ona bir oy yok ona.
Vallahi ona oy moy yok, o hiçbir şey yapmadı. Baksana adam yapacaklarını önceden gösteriyor. Başkan fakir yaşa.
Oy, oy atanlara bakın, bir de şu turpa bakın. <laughs>
Aa, hayır hayır hayır. Bugün işte başkan fakir olacak. O halde başkan Trump olamıyorsa ben de fakirin bedenini kopyalarım, onu hapseder. Onun bedeninde başkanlık yapar ve bu köyü ele geçiririm. Hadi bakalım büyüye başlayalım. Beden değiştirme büyüsü. Duyun sesimi. Armadio, Nectero, Passus, Herbivores, Herbivicus, Homenium, Over, Homorphus, Imofopulus. Bedenim fakir bedeni olsun. <laughs> Şimdi, şimdi hadi bakalım fakiri buraya çekmem gerek ve onun yerine geçeceğim. Fakiri de hapse atacağım. <laughs>
iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni başkanımız fakirdir.
Teşekkür ederim. Beni seçtiğiniz için teşekkür ederim.
Yaşa başkanım.
Yaşa başkan.
Yaşa başkanım yaşa.
İşte bu. Aa, ne oluyor be? Orada bir şey var. Bir dakika. Allah Allah. Ne oluyor orada be?
Fakir nereye gidiyorsun?
Geliyorum oğlum.
Ha? Ne oluyor be kitap sana? Ne yapıyorsun? Bekle dur bekle. Tutam. Na? Aa? Kendi başına hareket ediyor. Oo, nereye gitti bu? Gel buraya.
Geldim canım geldim, patlama. Fakir ne oluyor sana be? Öf, seninle uğraşamayacağım Enes'ciğim. Başka işlerim var, köylülerime çok güzel yaratıklar getirip onları yedireceğim. <laughs>
Ha? Burası neresi be? Örümcek ailesi, ben neredeyim? Bu nasıl bir nedir? <gasps> Hayır hayır hayır, burası... Oha, bunlar ne garip garip şeyler var. Arkadaşlar burası normal Nether değil. Aşağıdaki mantarlar mı? Mantar mı? Ne oluyor be, ben neredeyim böyle? Yardım edecek kimse yok mu? Hani ben başkandım? Allah Allah. Birisi arkamdan vurdu. Bayıldım. Buraya getirmiş beni.
Aa, burası neresi? <gasps> Bilin krallığı. Bütün kötü yaratıkların bulunduğu, kendine has zor, güçlü, korkunç yaratıkların ürettiği yer. Yakalanmadan bir an önce fakiri kurtarmalıyım. Aha işte burası.
Dipper.
Geri çekil, geri çekil. Birazcık sesli bir büyü olabilir.
Ne büyüsü be?
Geri çekil dedim.
Tamam tamam.
Petrificus total.
Oh be, sonunda kurtulduk.
Şimdi bir an önce dünyamızda senin yerine geçmiş Bill'i öldürmemiz gerekiyor.
Nasıl öldüreceğiz peki?
Ona suikast düzenleyeceğiz.
Nasıl yani, bana mı? Çünkü başkan bendim. Ama benim o kılıma girdi ve şu an o başkan. Nasıl ya, anlamadım ben.
Senin kılına girmiş başkan bile sen suikast düzenleyip onu öldüreceksin ve kendi yerine geçeceksin. Bu kadar basit fakir.
Peki hangi silahla? Öldür mü ki o?
Bu silahla ölmek zorunda.
Oy, bunlar ne? Of, bu silahlar ne?
Hepsi kutsanmış silahlar.
İnanılmazlar, inanılmazlar. Şimdi bunları bir deneyelim bakalım, etrafta yaratık yok mu? Aha, nişan aldım. Nişan aldım ve vurdum. Aha, birisi gitti. Sıra diğerinde. Öl bakalım sen de. Onu da öldürdüm. Sen de öl. İşte bu. Şimdi diğer silahımızı kullanıyoruz. Mermisini takalım. Hemen şöyle mermisini taktık. Karşıda Enderman görüyorum. Onu öldüreceğim. Silahımız güçlü mü? Karşıdaki Enderman'in kafasına sıkacağım ve onu öldüreceğim. Kafasına neden aldım? Şöyle göstereyim. Çok belli olmasa da orada. Aha, döndü bize gözünü. Şimdi öl bakalım. Bu sefer de oha, öldü. Vallahi öldü. Arkadaşlar öldü gördüğünüz gibi. Neler oluyor orada? Karşıyı görüyorsunuz değil mi? Dev bir mutant Enderman'ı de öldürdüysek arkadaşlar biz bence olduk. Arkadaşlar görüyor musunuz şimdi? Başkan yürüyüş yapacak. Herkes orada, köylüler orada. Bakar mısınız korumalarına? <gasps> Ne yapacağız biz şimdi biliyor musunuz? Şurada ben pusacağım. Silahımı alacağım. Tam ortadayken arkadaşlar bir kurşunla işini bitireceğim. Ölecek değil mi Dipper? Bir daha başımıza bela olmayacak.
Olmayacak olmayacak, merak etme.
Oh, tamamdır o zaman. Evet, silahları çıkaralım. Enes'e bakın arkadaşlar. Enes'ini kilitlettirmiş, öyle zindan gibi bir şeyin içine atmış. Ama ondan göstereceğim, intikamımı alacağım. Bir de benim kılığıma girmiş. Şimdi şuradan şöyle mermimizi hemen takalım. Yürüyüşe geçecek gibi çünkü.
Evet, taktık. Şimdi nişanımızı aldık. Tam şuradan geçti an arkadaşlar kafasına sıkacağım ve onu yok edeceğim. Evet, aha geçiyor.